Vefat eden sevdiklerin için dinle veya oku. Bu dua genellikle bir Fatiha ve 3 İhlas Suresi okunduktan sonra yapılır. Ey yerin ve göğün sahibi, merhametlilerin en merhametlisi Yüce Rabbim! Okumuş olduğum Fatiha-i Şerife'den ve surelerden hasıl olan sevabı, öncelikle Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem ve onun ehli beytinin mübarek ruhlarına, sonra da ahirete irtihal etmiş olan annemin, babamın, kardeşlerimin, akrabalarımın ve ismini andığım burada vefat eden kişinin adı söylenir, sevdiğimin ruhuna hediye eyledim, sen vasıl eyle ya Rabbi. Allah'ım onu ve tüm ahirete göçmüş müminleri affeyle. Onlara rahmetinle muamele eyle. Kabirlerini pür nur, makamlarını cennet eyle. Kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe kıl, cehennem çukurlarından bir çukur olmaktan muhafaza eyle. Hesap gününde onlara kolaylıklar ver, Peygamberimizin şefaatine nail eyle, bizleri de onlarla birlikte cennetinde buluştur. Amin. Radyo Duha, daha fazlası için takipte kalın.